Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de un helvası yapalım. Bunun için öncelikle şurubumuzu kaynamaya koyuyoruz. 1,5 su bardağı şekerimi tencereme alıyorum. 1,5 su bardağı da burada suyum var. Onu da koyuyorum. Kaynadıktan sonra şöyle bir 5-6 dakika kaynatalım. Bunu soğumaya bırakalım. Evet, tenceremizi ocağa aldık. Kaynamaya başlasın. Şurubumuz için şekerimizle suyumuzu tencereye aldık. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Karıştırdım, erittim şekerimi güzelce. Kaynadıktan sonra 1-2 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Şöyle 3-5 taşım kaynasın yeter. 5-6 dakika değil yani, bu normal tatlı şurubu olmadığı için unumuzla da biraz pişecek tavamızda. 1-2 dakika yetecektir. Kaynasın. Sonra soğumaya bırakalım piştikten sonra. Evet, kaynamaya başladı. 1 dakikaya yakındır kaynıyor. Şimdi bunu kapatıyoruz. Biz tavamıza yağımızı alıp una geçiyoruz. Unu kavurmak için 100 gram tereyağı koyuyoruz. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağım var. Bunu da koyuyorum. Güzelce ısınmasını bekliyorum. Evet, yağımız ısındı. Şimdi 2 su bardağı unumuz var. Bunu ekliyoruz. Orta ateşte yavaş yavaş kavuracağız. Öncelikle unun kokusu iyice çıkıncaya kadar kavurun. Sonra rengine siz karar verin ama en başta tabii ki unun kokusu çıkıncaya kadar kavrulacak. Sonrası rengi ister koyu kavurursunuz, isterseniz daha açık, daha kısa sürede kavurur kapatırsınız. Ona siz karar verin ama en baştaki kavurmamızı bir yapalım bakalım.
Bakın yavaş yavaş rengi dönmeye başlıyor. Şimdi artık un kokusu da çıkmaya başladı. Tabii bu renk daha çok beyaz. Biraz daha kavuracağım şimdi ben. Ama çok koyu severseniz bunun rengi iyice dönünceye kadar kavurmanız lazım. Tabii kısık ateşte yavaş yavaş karıştırarak kavurmanız gerekiyor. Biraz uzun sürüyor tabii bu işlem. Ama tabii ki her güzel şey biraz zorludur. Kavuracağız güzelce. Sonra şurubunu ekleyeceğiz. Evet, bakın rengi çok güzel oldu. Şimdi 20 dakikadır kavuruyorum. 20 dakika yeter. Ben rengini beğendiğim için. Siz de istediğiniz renge geldiğinde şurubunu ekleyebilirsiniz. Şurup eklerken de lütfen dikkat edin. Buhar çıkabilir. Ben böyle yavaş yavaş koydum. Şimdi şurubu çekmesini bekleyeceğiz. Bunun için karıştırarak şurubunu çektiriyoruz. Rengi gerçekten çok güzel oldu. Tam istediğim bir renk. Koyu bir bal rengine dönüştü. Şimdi iyice çekiyor şurubunu. Sonra da servis ederiz.
Evet, 3 dakikada çekti şurubunu. Şimdi bunun altını kapatıyoruz. Biraz soğusun, ilk sıcağı falan çıksın. Sonra servis edelim. Şöyle minik cam kaseme koydum kalıp olarak. Bunu ters çevirelim. Bir de şöyle silikon kek kalıbım var. Onun içerisine koyuyorum. İstediğiniz kalıpta, istediğiniz şey, isterseniz kaşıkla da servis tabağına alabilirsiniz. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İsterseniz fındık, isterseniz badem, isterseniz ceviz. Bu Hindistan cevizi yerine Antep fıstığı. Artık süslemeler sizin hafızanıza, hayal gücünüze kalmış. Ben böyle birazcık renk olsun diye Hindistan cevizi döküyorum alta. Üzerlerine de yarımşar ceviz koyuyorum. Evet, şimdi bir tanesini servis tabağına alayım. Şimdi şöyle alalım bakalım. Bakın helvanın güzelliğine. Çok güzel bir kıvam aldı. Şahane görünüyor gerçekten. Siz de denemek isterseniz deneyin mutlaka. Şahane bir tarif. Yeni tariflerde de görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.